Ay, köpük. Evet arkadaşlar, köpüğü karda oynadığı için içeri alamıyorum bir türlü. Kar çok hoşuna gitti. İçeri girmek istemiyor. Hadi gel kızım. Hadi aşkım benim. Hadi. Gel. Hadi gel. Hadi köpük. Hadi gel. Hadi eve gidiyoruz. Senin bu halin ne böyle? Gel. Ne bu halin böyle senin? Bırak. Bak bak, ben girmek istemiyorum içeri diyor. Ben diyor karda oynayacağım diyor. Öyle mi kızım? Öyle mi aşkım? Hadi içeri. Hadi kızım artık içeri gidelim. He? Hadi aşkım benim. Hadi. Merhaba.
Köpek karı sevdi galiba.
İyi sorma. Bir zıplıyor bir zıplıyor. O kadar mutlu ki içeri girmek istemiyor. Hadi kızım benim. Hadi aşkım. Gezdirdim seni, yeter bu kadar. Sabah bir posta gezdik. Kar keyfi yaptık. Şimdi ikinciye yapıyoruz. Yeter değil mi aşkım artık bu kadar? Ama bir hopluyor bir zıplıyor. Bugün nasıl mutlu. Zaten kış hayvanı bu.
Evet.
<laughs> Merdivenleri temizledim. Deminden beri.